Selam arkadaşlar. Bugün sizlere işinize yarayabilecek komutları göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Evet. İlk komutumuz işinize yarayabilecek komutlardan ilki /title komudu. Bu komut sayesinde /title istediğiniz kişi ve title yazıp mesela istediğiniz yazıyı yazarsanız onu ekrana göstermiş olur. Mesela ben yazdım. Evet. Bu şekilde istediğiniz yazıyı ekrana yazdırabilirsiniz. Bir diğer komutumuz ise gamerule komudu. Bu komut sayesinde oyun kurallarını belirleyebilirsiniz. Mesela gece gündüz döngüsü olsunu açabilirim, kapatabilirim. Buradan mesela kapattım. Veya game rule random tick speed dersem de mesela şey, nasıl desem, bu şey sağlar. Buradan mesela bunu 5000 yaptığımda buraya bir tarla ekeyim hemen, arazi. Buraya bir şey yetiştirelim mesela. Bakın. Bu su lazım tabii. Bu direkt hızlıca büyür. Bu komut sayesinde de bu şekilde şeyler yapabilirsiniz. Evet, bir diğer komutumuz ise gamemode komudu. Gamemode komudu ile oyun modunuzu değiştirebilirsiniz. Yani kendi oyun modunuzu değiştirecekseniz bu komut yerine F3'e basılı tutarken F4'e basmak daha mantıklı bence. Ama arkadaşınızın oyun modunu değiştirecekseniz yani o zaman işte işe yarayabilir. Buradan arkadaşınızın adını yazıp o şekilde şey yapabilirsiniz. Evet. Yani bir diğer komutumuz ise slash, bir diğer komutumuz ise setblock komudu. Setblock komudu ile ise bulunduğunuz konuma istediğiniz bloğu koyabilirsiniz. Mesela ben şöyle şuraya /setblock komutu koyduğum zaman bunu bu şekilde buradaki dalga işaretleri bu arada o bulunduğunuz konuma koymayı temsil ediyor. Yani bunu yaparsanız bulunduğunuz konuma yapar.
Buradan mesela ametist bloğu koyayım. Buraya ametist bloğu koyuyorum. Bu şekilde de istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Yani uğraştırmadan havaya yapı dikebilirsiniz. Evet, bir diğer komutumuz ise locate komudu. Locate komudu ile mesela locate structure mineshaft diyeyim mesela. Ya da evet, mineshaft diyeyim. Burada biz buna tıkladığımızda bizi mineshaft'in olduğu bir konuma getiriyor. Bakın burada mineshaft'i bulabilirsiniz. Veya mesela ben burada şey yapmak istiyorum. Gidip mineshaft yerine ne olabilir? Hadi mesela köy. Çöl köyü istiyorum. Buna tıkladığım zaman bana bu konumda bunu bana söylüyor. Tabii şu anda yerin altında çıktık. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Bu arada bu şekilde konum söylediği zaman buna tıkladığınız zaman da o şeyin bulunduğu konuma ışınlıyor. Yani illa yazmanıza gerek yok. Evet, bir diğer komutumuz ise slash place komudu. Bu komut sayesinde şey yapabilirsiniz. Slash place yazdığım zaman bakın burada structure dediğim zaman mesela buraya bir tane end city çağırabilirsiniz bu şekilde. Yani bu şekilde istediğiniz yapıyı istediğiniz konuma çağırabilirsiniz. Yani bunun için kendi boyutunda olmanıza da gerek yok. Mesela yani normal dünyaya End City'yi çağırabiliyorum. Bastion çağırabilirim. Yaptırabilirim. Ya da Trial Chambers da yaptırabilirim. O oyuna 1.21'de eklenen yapıları. Bu tabi nereye uçtu bilmiyorum ama nereye uçtu ya cidden? Yerin altına mı gitti? Evet, yerin altına gitmiş. Yani bu şekilde <clears throat> istediğiniz yapıları yapabilirsiniz. Yani inşa edebilirsiniz. Ve evet. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ve ayrıca abone olup like atarsanız beni sevindirmiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşürüz.